Başlıktan da göreceğiniz üzere sizin de en sevdiğiniz, benim de en sevdiğim video türüne geldik. Hemen göstereyim. Burada <laughs> kargomuz var yine. Tabi burada ismi hediye gelenler değil, satın aldığım kitaplar. P T T'den işte geldi ve aldığım yerde B K M kitaptı. Bu sefer sevmedim, lanet olsun. Şimdi ben bunu anlatayım. Nasıl aldığımı açarken. Ee, ben iki tane kitap almalıydım. Birisi arkada gördüğünüz gibi, bu niye burada böyle duruyor diye soruyorsunuz. Bitik Adam kendisi, Giovanni Papini'nin kitabı. Ben Gogo okudum. Aynı yazarın ilk kitabıydı modern klasikler. Gogo okudum ve dedim ki aa, çok güzel bir yazar bu. Sonra o kitabı okuduktan sonra dedim ki bir, bana hediye gelecekti. Dedim ki Bitik Adam kitabı çok seviliyor. Çok hani böyle o adamın en iyi kitabı diye geçiyor. Bana onu hediye eder misiniz dedim birisine. Hediye edecek kitap vardı zaten. O da tamam dedi. Sonra o kitabı yolladı. O kitabı da okudum. Bunlar incelemesini de gidip izleyebilirsiniz ikisinin de. Çok efsane kitaplardır. Sonra dedim ki zaten yazan beş tane kitap var. Bu yazarın bütün kitaplarını okumalıyım dedim. Birincisi bu. E ben bir tane Giovanni Papini'nin kitabı almam gerekiyordu. Sonra ikincisi, e, sınıfımdan bir tane arkadaşa kitap hediye edecektim. Arayışlar diye. Lou Andreas Salome'un kitabı Arayışlar. Onun da videosunu izleyebilirsiniz. Efsane bir yazar ve e, çok böyle hayran kalınası bir yazardır kendisi. Dedim ki sen bu kitabı bir okumalısın. Çünkü o da hani öyle dedim ki hoşuna gider onun, böyle sever yani. Onu bir okumalısın dedim. İşte onun için de hediye ettim ona o kitabı. Bu iki kitabı ben alacaktım. E tamam, bu iki kitabı ben alacakken ne oldu? Bunu içine kontrol etme hastalığım var. E o kitabı alacağım ben, değil mi? Kitap yurdundan baktım, iki kitabı ekledim. yirmi lira falan. E ondan sonra yirmi lira bu kitaplar burada anlatacağım. E yirmi lira. Tamam yirmi lira düşündüm bir böyle alayım falan dedim. Ondan sonra diyorum ki acaba B K M'den mi baksam bir dedim. B K M'yi pek kullanmam ben. Sonra B K M'den aldım. E B K M'de hesapladım falan böyle. Dedim yirmi lira tamam burada alayım. Ondan sonra lanet olsun ne oldu? Kredi kartı şeyini girdim böyle. Orada pıt bir şey çıktı altta. üç taksit, altı taksit, dokuz taksit. Bana deme öyle şeyler deme. O zaman dedim ki aa dedim ben bir ayda yirmi lira harcayacaksam ve bunlar taksit yapacaksa kitapyurdu taksit yapmıyor. O zaman dedim böyle bir aydınlanma yaşadım. Ben bir bayağı bir kitap alsam ve her ay yirmi lira ödesem falan dedim mesela üç ay falan. Bir sürü kitap ekledim ben kitaplığıma. <laughs> O zaman B K M'den aldım ve artık açım. <laughs> Yani memlekete gideceğim ama <laughs> aç bir şekilde gideceğim. E, tüm parayı kitaba bastım gerçek anlamda. Doy-, böyle bir hastalık oldu bu bende, doyamıyorum. Ve altmış liraya bir sürü kitap aldım. Yani böbreğimi satarak kitap aldım neredeyse. Ondan sonra da işte o üç taksidi işareti karşıma çıkmayacaktı. Tek çekim olsaydı almazdım. Neyse. Ben bir sürü kitap aldım.
Onları size göstereyim. Açayım şöyle B K M'nin. Ama B K M'nin burada çok kötü bir tarafı var. Birincisi, ben memleketime gideceğim. Benim finallerim bitmiş. Ben bu adamları kaç gün bekledim B K M kargoyu versin diye bekledim. Sonra P T T'yi bekledim kaç gün gelecek diye. P T T'nin şubesine gittim ben iki gün önce, getirdiniz mi diye. Yok hala gelmedi dediler. Ondan sonra dün bana dedi ki hani iki gün önce gittim ya, dedi ki yarın gelir beyefendi. E, dün ben burada tüm gün bekledim, yine gelmedi. Bugün geldi. Az önce geldi saat on iki buçukta. Saat birde geldi kargo. Lanet olsun. Bu kadar bekletme olur mu? Ben memleketime gideceğim. Sırf bunun için bekliyorum. E bugün de biletler yok. Ben yarın gideceğim memlekete. Kaç gün bekliyorum burada. Yazık değil mi? Finallerim bitmiş. Bir ay tatil yapmam lazım. Neyse. Buradan kendilerini linç ettikten de sonra B K M kitabın kitaplarını alıyoruz. Şöyle bir e, kargolama sistemleri var. Çok iyi böyle. Bunu mesela şu şekilde yapıp patlatabiliyorsunuz. Bu çok <laughs> iyi bir özelliği. Bakın. Ben, ben bunu hep yapıyorum. Bu sefer olmaz. Video çekiyorum ya. Böyle hepsini birden. <laughs> Burada kargonun şeyi var. Ve ayraç veriyorlar. Oo. Bakın arka tarafta ayracı var. Harry Potter ayracı var. Yüzüklerin Efendisi ayracı var. Onları siz pek görmüyorsunuz. Harry Potter görüyorsunuz. Altta bunlar var. Bunlar hediye geldi. Ve artık pahalı mı aldık ne yaptıysak dört tane ayraç vermişler. Çok hoşuma gitti bunlar. Bakın böyle emojili emojili dört tane ayraç. Cidden çok güzel ya. Ben bunu sevdim. Böyle hani tatlı bir şey var böyle. Bakın. Çok güzel değil mi? O ne oluyor? Böyle. Ben bu cidden sevdim. Ayraçları güzelmiş yani. Harry Potter tamam evet çok güzel. Harry Potter severim de. Bu ayrı. Evet şimdi kitaplarımıza geçelim. İlk kitabımız hemen çıkarıyoruz. Tabii ki de hangisi? Arayışlar. Bu kitabı e, aa yedinci basım. Hmm, ben bunu aldığımda altıncı basımdı. Demek ki bir üst şeye geçmişler. Bu Arayışlar videosunu izleyebilirsiniz. Alta koyarım. Gerçekten Louis André Salome'un bütün kitapları okunması gerekiyor. Bu da o kitaplardan birisiydi. Ben bu kitabı okudum ve hayran kaldım. Bir e, kadını anlatıyor. Kadın arayışlar içerisinde. Hani arayışlar ismi zaten buradan geliyor. Arayış içerisinde işte ben bir ne olmalıyım diyor. Bir taraftan onun evlenmesini istiyorlar. O diğer taraftan ressam olmak istiyor. Sonra bu seçimleriyle ilgili bir hikaye yazılmış. Çok güzel, çok hayran kaldım. Bütün kadınların, bütün erkeklerin okuması gereken yazardır bu. Sonra diğer kitabımız. Bu benim e, Salome'un modern klasiklerdeki üçüncü kitabı. Arayışlar, Feniçka arka tarafta ve Ruth. Ruth ya da nasıl okunuyor bilmiyorum bu kitabı. Bu kitabını daha okumadım. Onun için aldım okuyayım diye. Diğerlerinden farklı olarak bayağı bir kalın. iki yüz kırk dört sayfaymış. Kapağı ilgi çekici. Yani Bu kitap e, nasıl bilmiyorum. Hani okuyacağım, okuyunca yazarım ki yine çok seveceğim bir kitap olabilir bu. Bunu da videosunu koyarım. İkinci kitabımız bu. Üçüncü kitabımız Otomatik Portakal. Ee, Otomatik Portakal'ı ben niye tekrar aldım? Onu size söyleyeyim. Bu bende var. Ben bu kitabı okumuştum. Bu kitabı tekrardan alma nedenim benim ki hepsi gerçekten iyi çıkıyor. Bak B K M bu iyi. Yani yıpranmış çıkmıyor. Yeni gibi çıkıyor hepsi. Bu kitabı tekrardan alma nedenim, ben birisine hediye etmiştim bu kitabı. İstemişti. Ve tekrardan kendime alıp modern klasikleri biriktirdiğim için burada görüyorsunuz. Tekrardan alıp kitabıma koymak istedim. Ve üç taksit olduğu için. <laughs> Bir diğer kitabımız, bunu kendisine selam olsun. Düşüş adlı e, inceleme videoma altına yazmıştı işte Veba kitabı da çok güzeldir, onu da almanız gerekiyor diye. Veba kitabını aldım Albert Camus'den. Bilen bilir, Albert Camus'u gerçekten çok severim. Böyle bir hani felsefi roman olduğu için, kendisi bana bir doyum doyuma ulaştırdığı için çok severim kendisini. Bu kitabını aldım. Diğer kitaplarından farklı olarak bu kitabı üç yüz üç sayfa. Daha kalın bir kitabı. Hani Sivas Söyleni, Yabancı, Düşüş, bunlar yüz sayfa, yüz elli sayfa kitaplardır. Ama bu kitabı gerçekten kalın bir kitap ve Can Yayınları bütün kitaplarını böyle basıyor. Camus'un kitaplarını. Ben seviyorum. Bunları da biriktireceğim. Öyle güzel olur. Ve diğer kitabımıza gelelim. Size söylemiştim neden kitap almak istedim diye. Onun da nedeni bu kitap. Giovanni Papini'nin Kaçan Ayna kitabı. Papini'nin beş tane kitabı var. Bununla beraber benim üçüncü kitap oluyor. İki tane daha kitabı var. Onları daha almadım. <laughs> Hediye eden olursa kabul edebilirim tabii o iki kitabı da. Ee, bu evet. Üçüncü kitabım bu. Diğer iki kitabını okup ben bu adama aşık oldum. Gog'da hayran kaldım. Bitik Adam'da aşık oldum ki Bitik Adam'a ben böyle sarıldım ya. Hani ilk defa ben bir kitaba sarıldım gerçekten. Çok hisli, çok etkileyici bir kitaptı. Hani şu anda düşünürken bir, bir içime hüzün sarıyor o kitabı. Neyse. Sonra ki ben bu yazarın bütün kitaplarını okumalıyım. Gerçekten ama bütün kitaplarını okumalıyım dedim. Zaten beş tane kitabı var. Ve bu kitabı üçüncü kitabım. Bunu da okuyacağım. Sonra evet babamdan harçlık koparırsam, bir çalarsam para falan alabilirim diğer iki kitabını da belki. Ee, evet bu da diğer kitabı. Bunun yayın evi Kırmızı Kedi. Kırmızı Kedi'yi bilen bilir, işte sarı kitaplı olur. Mesela arka tarafta onun Babil kitabı var. Şurada göstereyim. Bakın Gül'ün adının yanında var. Kır, sarı, turuncu bir kitap. Ben renk göreyim bu arada. Ama bu ondan farklı olarak Babil kitaplığı diye ayrı bir serinin kitabı. Burada bakın yedi yazıyor. Ee, ilginç bir tasarımı var bu kitabın. Hani Kırmızı Kedi normalde hep ben turuncu görürüm. Bunun Kırmızı Kedi'den çıktığını bilmiyordum. Tek zaten bu basıyor. İlginç ve toplam kaç sayfa diye baktığım zaman yüz sayfa. Ben bu kitabı bugün yutarım büyük ihtimal. Bakalım okuyacağım, yine sevebilirim. Evet, burada diğer kitapları da var bakın. yedi tane kitap basmışlar. Burada Katip Bartleby ki ben severim o kitabı biliyorsunuz. O kitabı okumuştum, onu da koymuşlar. Ee, Kitabın basımı evet tuhaf ve ilginç bir basım. Yani yeşil pek aslında ilgi çekici bir basım yapamamışlar. Hani yeşil ben sevmiyorum, bilmiyorum. Öyle ama bu kitabı da tabii ki de okuyacağım. En sevdiğim kitaplar arasında, en sevdiğim yazarların arasındaki bir yazarın kitabı. Son kitabımıza geliyoruz. Bu da Leo Perutz'un Şeytan Tozu adlı kitabı. Modern Klasiklerin yüz yirmi dördüncüsü. Bakın burada basım yazmıyor. Niye? Çünkü birinci basım. Yeni çıkmış bir kitap. Bu ay çıktı. Ben de direkt saldırdım. Biliyorsunuz yüz yirmi üçe kadar gelmiştim burada. Bu da yüz yirmi dört. Leo Perutz'u ben daha önceden tanıyorum. Leonardo'nun Yahudası adlı bir tane kitabı vardı. Efsanevi bir kitabı vardı. Ve o kitabını ben çok hayran kalarak okumuştum. Sanatla harmanlanmış bir kitap o. Onu da tavsiye ederim size. Onu okuduktan sonra modern klasiklerde de bu çıkacak. Ki zaten modern klasiklerden ne çıkarsa çıksın ben okurdum. Leo Perutz'un Şeytan Tozu adlı kitabını çıkarmışlar. Kitap ne hakkında bilmiyorum ama modern klasiklerde olduğu için, Leo Perutz olduğu için kesinlikle ben bu kitabı da okurum. Benim, e, bu ayki alışveriş kitaplarım bunlardı. Toplam iki, dört, altı tane kitap almışım böyle. E, kendim <laughs> kendim para vererek aldım bu kitapları. E, genelde modern klasikler ve can yayınlar gibi yerlerden alıyorum. Bu videom da buydu. Emojilerim benim ayraçlarım çok güzel. Yani çok sevdim bunları da. Çok hoş. dört tane getirmişler. Bu videoda bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Ben de bu kitapları okumaya başlayacağım artık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.